Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için rengarenk renkleriyle yemesi çok eğlenceli, içerisindeki çıtır tavuklarla çok lezzetli hamburgerler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamburger ekmeği için küçük bir karıştırma kabına bir yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya ve bir su bardağı ılık sütü alalım. Biraz karıştıralım ve beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Ayrı bir karıştırma kabına üç buçuk su bardağı un, bir adet yumurta ve bir yumurta sarısı, bir yumurtanın beyazını üzerine sürmek için ayıralım. Bir tatlı kaşığı tuz ve hazırladığımız maya karışımını da ilave edelim ve bir kaşık yardımıyla hamur toparlanıncaya kadar karıştıralım. Sonra oda ısısında yumuşamış elli gram tereyağını da ilave edelim ve yaklaşık on dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Hamuru mayalanmaya bırakmadan tezgahın üzerine alalım ve sekiz eşit parçaya ayıralım. Renk vermek istediğimiz kadarını küçük kaselere koyalım ve her bir kaseye ayrı renk gıda boyası ilave edelim. Ben mavi, sarı, pembe ve turuncu renkleri kullandım. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Kullandığım gıda boyası da organik gıda boyası. Ben internet üzerinden temin ediyorum. Ve her bir kasenin üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamur mayalandıktan sonra tezgahın üzerine alalım ve uzunlamasına şekil verelim. Ve bir pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz fırın tepsisine yerleştirip üzerine bir bez örtüp bir saat daha tepsi mayası için bırakalım. Ne kadar uzun tepsi mayası yaptırırsanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerine ayırdığımız yumurta beyazından sürelim ve biraz da susam ilave edip yüz seksen derece fırında yaklaşık yarım saat kontrollü bir şekilde pişirelim.
Çıtır tavuklar için uzunlamasına kestiğimiz tavuk etlerini bir karıştırma kabına alalım ve üzerine dört yemek kaşığı sirke, bir su bardağından biraz eksik süt ve yarım çay bardağı sıvı yağı da ilave edelim. Biraz karıştıralım ve üzerine bir streç filmi kapatıp en az iki saat tavukların marine olmasını sağlayalım. Bir tabağın içerisine yaklaşık bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı sarımsak tozu baharatını alalım, biraz karıştıralım. Ve hazırladığımız ve marine olmaya bıraktığımız tavuk etlerini iki tarafını da arkalı önlü una batıralım. Ve bir tavanın içerisine biraz yağ koyup orta ateşte arkalı önlü kızartalım. Hamburger ekmeğini ortadan ikiye keselim. Alt tarafına biraz mayonez sürelim ve üzerine marul dilimleri yerleştirelim. Ve hazırladığımız çıtır tavukları da koyup hamburger ekmeğini kapatalım. Rengarenk renkleriyle yemesi çok eğlenceli ve içerisindeki çıtır tavuklarla çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.